Karanlıkta kaybolanların arasında değilim, aydınlıkta yürüyorum. Kendime inanıyorum, özgürlük için mücadele ediyorum. Kendimi kanıtlamak için mücadele ediyorum, özgürlük adına atıyorum adımı. Özgürlük arzusuyla yanıp tutuşuyorum, kendimi kanıtlamak için çaba sarf ediyorum. Bağımsızlık için mücadele ediliyor, kafamı kaldırarak yürütülüyorum. Kendimi ifade etmek için çalışılıyor, özgürlük için hayatının riske ediliyor. Bağımsızlık için savaşılıyor, kafamı kaldırarak yürütülüyorum. Karanlıkta kaybolanların arasında değilim, aydınlıkta yürütülüyorum. Kendime inanıyorum, özgürlük için mücadele ediliyor. Kendimi kanıtlamak için çaba sarf ediyorum, özgürlük arzusuyla yanıp tutuşuyorum. Bağımsızlık için mücadele ediliyor, kafamı kaldırarak yürütülüyorum. Başarıya ulaşmak için kendimi kanıtlamak istiyorum. Bağımsızlık için savaşıyorum, kafamı kaldırarak yürüyorum. Özgürlük için çalışıyorum, zafer elde etmek için mücadele ediyorum. Kendimi ifade etmek için çalışıyorum, özgürlük için hayatımı riske ediyorum. Başarıya ulaşmak için mücadele ediyorum, kafamı kaldırarak yürüyorum. Kendimi kanıtlamak için mücadele ediyorum, özgürlük için adım atıyorum. Başarıya ulaşmak için mücadele ediyorum, kafamı kaldırarak yürüyorum. Regenerate response.